Selamünaleyküm dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bu renkleri bulmaya epey bir uğraştım. Elhamdülillah. Görüyorsunuz. Karniyolların tüyleri mi desek, nasıl desek? Yerli karniyol mu desek, nasıl bir şey oldu bilmiyorum ama bunlar inşallah iki bin yirmi beşe bizi ulaştıracak olan genç nüfusumuz. Herkese kayıpsız kışlatmalar diliyorum. Gördüğünüz gibi darladık. En dış cepheye böyle çift katman arı sarsın. Yeter ki sarsın yani. Bölgeye vesaire gerek yok ama ben bunu koydum. Bunu da kemiriyorlar. Arıyı ne kadar sıkı çalıştırırsanız kışın o kadar iyi olur. Bir de dostlar gece sıcaklıkları düşüyor. Bu sebepten dolayı şuruplamayı bu aylarda yapın. İlerleyen zamanlarda kırığı düştüğü zaman çekmesi vesaire çok sıkıntı olur. En azından şu an verdiğinizi direkt peteğe çekebiliyor. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Destek olmak için abone olmayı unutmayın dostlar. Bunlar karniyol. Bakın şimdi. Sıkıntı yok. Kuzularım benim.